Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Yanımda Bert var. Bert hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Hmm. Arkadaşlar burada kar yağdı.
Bekle daha kurulmadı. Kuruldu.
Okullar tatil.
Mis.
De sen sen internette misin?
Ama yarın bizim beden var ya.
Hangi internette?
Bizim internet.
Desene kanka.
Allah'ım bir. Sana bir şey diyeyim mi? Hayır. Yarın okullar tatil ya.
Hmm.
En çok kötü oldu benim için.
Bedenin mi?
Evet.
Ne güzel işte.
Ne ne güzel oğlum.
Aa, yanındayım. Şunlar ne ya, yeşil şeyler?
Bunlar nereye? Kakao muydu? Kakaoydu evet, yanlış bilmiyorsam. Kakaoydu.
İki tane kakao var orada.
Bu yeniyor galiba.
Yeniliyor.
Bak kakao işte. Bunu bahçeye ekiyorsun galiba. Gelişince bahçe yaparsak ekeriz, deneriz.
Gel şuraya ekelim bir sürü şey.
Oo gel gel gel.
Aha kastı.
Burada bir maden aynen. Benimki de fena kasıyor şu an. Benimki bu ağaçlarda çok kasıyor biraz kas. Benim e, tabletim. Böyle ağaç, şu ağaçlar gibi olunca aynen.
Hmm. Aynen ormanlarda.
Hiç sevmiyorum o yüzden.
Benimki de.
Şöyle bir atlasam.
Kanka düştüm.
Kürt öldün mü?
Ölmedim, yaşıyorum.
Gel gel. Kanka şu aşağı inelim mi?
Niye çıkartıyorsun o zaman beni?
Bir şey yok, gel gel. Sıra
Ekipmanlarım AliExpress'ten gelecek. Ben de onların açılımını yapacağım arkadaşlar. Daha güzel videolar çekeceğim, kaliteli.
Bekle kanka.
O kakao ile bunlar yapılıyor.
Ben şöyle neler yapılıyor?
Kurabiye.
He şey kakao falan kurabiye falan oluyor ya.
Kakao sa saman.
Ne yapacaktım ben? He. İki kılıç.
Burada mı yapacağız evimizi?
İki balta. Şöyle.
Doğma büyüme ormanlıyız.
Şöyle. Allah. Al kanka.
Beni bulamazsın ki.
Gel şuradasın lan. Kürt müyüm ben? Gel.
Bir nevi öylesin. Uçayım mı? Huu, uçtum.
Kanka bugün yine sizin sahada maç vardı. Al sana kazma atıyorum bak değerimi bile.
Sağ ol abi. E ne yapacağız şimdi?
Şimdi mi? Evet arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
<laughs> Neydi onun adı?
Bugün Salih Reis'le
Evening look looking bir şeydi.
Ne diyorsun?
Aha karpuzlar toplayalım mı?
Sen topla. Ama yani canavar modunu açalım mı?
Gelişince açarız da bir taneden kaç tane çıkıyor abi? Yedi tane çıkıyor. İki tane kazdım, on dört oldu.
Ben da kazma yapayım, kendimi de kazma yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Salih Reis'le video çekelim değil mi Salih?
Valih mi?
Salih evet.
Oğlum ama o adamlar bir milyon aboneye nasıl ulaştı ben hala anlamadım ya.
<laughs> bir milyon abone mi?
Ay üç yüz seksen bir şey.
Salih Reis'in.
Bin.
Salih Reis olmasa ulaşamazdı.
Aynen ulaşamazlar. Salih.
Orada ne görüyorum put dermiş. Şelale şelale şelale.
Beni bekle. Karpuzları toplamadım daha.
Ha, karpuzları toplama, toplama gel. Toplama evet.
Toplamayacağım dur. Beni beklersen toplamam.
Toplama işte.
Toplamadım da neredesin?
Şu puta doğru gel. Bak sol tarafındayım.
Put mu var?
Put değil ya, şeşale.
Şeşale tamam.
Evet. Şelale. Oha ağaca bak. Bugün ben konuşamıyorum.
Mezar gibi. O ses ne lan?
Bağırma lan Zeynep Berdi.
Aynen dilenci arkadaşlar.
Abi dilenciler ya.
Para istiyor ya.
Kürt abi onlar.
Aha çok güzel. Buraya buraya ev yapalım mı?
Ağacın üstüne ev yapalım lan bu ağacın. Bu ağacın üstüne ev yapalım da yapalım yapalım da.
Neredesin ki?
Kanka gel.
Hmm, merdiven yapalım önce kanka, sonra
Ne de gel gel gel.
küfür yok kanka.
Don.
Oo bir tane sopa lan lan atma. O benim değerli sopam. Oo üç.
Kanka.
Hı.
Ölüm.
<gasps> Boğuluyor, boğuluyor. Çok derin abi.
Abi evet ya.
Lan ben nereden çıkacağım? Arkadaşlar daha çok Minecraft videosu gelmesi için like atmayı unutmayın.
Nasıl? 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 Lan nasıl?
Yorumlara da yazın ne videosu çekelim, vlog mu, başka bir şey mi? Diyemedim ya, ben de konuşamıyorum.
Blok. Blok.
Blok blok aynen. <laughs>
Blok. Blok.
Daha çok biz on lirayla bir gün, bir lirayla bir gün falan geçirmek gibi bir şey düşünüyoruz.
Blok.
Değil mi?
Evet de bizim Tokyo'daki Amerikanlar Kürt hepsi ya. Birbirinden Kürt.
Birbirinden Kürt insanlar var burada. Yani öyle Kürt değil yani, sevdiğimiz insanlar hepsi de. <laughs>
Kürt diyoruz biz ona, şakalaşıyoruz. Kürtler. Lan nereye gittin sen kanka?
Kanka sen vallahi uçuruma mı atladın? O kadar aşağıda gözüküyorsun ki bende.
Lan nereden gidiliyor? Heh. Evet arkadaşlar, Bertu'yu kaybettik. Neredesin lan?
Arkandayım.
Geldi.
Siktir.
Sakin. Sakin. Buraya meşale alıp gelelim abi.
Bir şey yok.
Aha demir. Şurada.
Ben gittim vallahi, gel.
Lan beni bekle. İnsafsız.
Hadi bu. Gel. Gel. Atla kıstım. Oh. Kıstım ne lan? Bir dakika konuşamadım.
Amin diyelim geçelim.
Atla dostum ha.
Hı. Arkadaşlar benim en sevmediğim yer orman. Bertu senin.
Benim de.
Çok ormandan da kurtulamıyor yani, her yer çevrili oluyor. Genelde kanka gemi yapsaydık biz. Arkadaşlar Bertu skinini nereden değiştirdin?
Seksi çocuktan. M C P Master'dan.
Ben de. Süper kahraman arkanda. Biz hiç kan böyle filmlerde hiç kanka değiliz ha. Değil mi? Yani bilerek mi vurdum lan?
Kürt ne vurdu lan?
Arkadaşlar benim süper gücüm var ya.
Sanırım.
Baksanıza. Birazdan ev yaparsak Bertu bir yer beğenirse skinimi size daha <clears throat> detaylı göstereceğim.
Sikini mi?
<laughs>
Sikini mi göstereyim?
Ne?
Sapık Kürt. Sapık. Asın troll life.
Kanka Life Life Master var ya hani kanal.
Sikini gösterecekmiş insanlara. He. He.
İşte o Salih Reis bir de Ayşe Hanım mıydı? Ayşe Yıldız, Ayşe Yıldız kanalı kardeş.
Aşağı ne lan?
İşte.
Aynen aynen. Hep onlar birbirine video çekiyor.
Kürtler. Yazık. Para kazanmak için ha onlar. Biz eğlencesine yani. Değil mi?
Biz Kürt Kürt böyle anca Minecraft çekelim. Ekipmanımız yok. Bir bokumuz yok. Bokumuz var.
Abi sipariş ettim ama geliyor.
Şişini. Ne diyor?
Kaç dakika olmuş lan video?
Ne diyor?
Video sekiz dakika, dokuz dakika olmuş, haberim yok vallahi.
Ne ne? Tam dokuz dakika kalmış. Oha! Oha! Sexy lady.
Kanka ev yapsak da hani on beş on beş dakika olmasın.
O o o. Memeleri.
Ne oldu, ne buldun lan?
Memeleri memeleri. Salla salla. Kız yok vallahi da billahi da bil.
İnsafsız beni bekle, bir koyun bana bırak bari.
Sana bok bırakacağım.
Ne? Ne?
Bok.
Ne? Özür dile lan abinden.
Kanka vuracağım ama dayak mı istiyorsun? Gel.
Yok abi sağ ol, ben yedim. O ileride ne görüyorum? Bal kabağı boş. Zaten düşünce kırılıyor hemen. Öf. Bertu. Kanka on dakika oldu, biz hala geziyoruz.
Hı. Gezelim. Ne yani?
Aha memeli koy. Arkadaşlar bu videomuz genellikle şey olan neredesin? Genellikle gezmek olacak belli. yirmi dakika yapacağız bu videoya kısmetse. Neredesin lan?
Ben de bilmiyorum kanka.
Bir yere düştün sen yine. İnme lan aşağı, inme.
Salak nereye gidiyorsun arkandayım. Troll life. Hayır.
<laughs> Life. Aynen.
Kanka.
<clears throat> Bir şey.
Sana bir şey diyeceğim. Hayır. İki şey.
O iki şeye geçiyor ama bir şey. Tövbe tövbe. Saygısız.
Oha! Köy! Uçuş uçuş. Hepsini alacağım.
Sexy girl girl. Sexy köy köy köy. Kanka buralarda köy varsa o zaman şey de vardır ha. Tövbe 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 tövbe. Ne diyorum ben, Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Fesatçıyım ya ben.
Ben tam bir
Put da vardır kanka belki.
adam.
Nerede lan köy? Hani?
Salak seni trolledim hala. Sen neredesin? Ha?
Buradayım.
Hani?
Arkandayım lan, kaçma.
Kürt. <laughs> Müthiş bir kaçış verdiler. At gibi koşuyor adeta.
Aha köy buldum, görüşürüz şaka.
Görüşürüz. <laughs> Kanka.
Kanka bir ev yapsak da hani sekiz dakikamız kaldı.
Bana ne? Aa, işte videonu batırmak işte böyle bir şeydi.
Ya buraya hiç gitmeyelim ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Beni göster.
Beğendiyseniz like.
Oo bir dakika bekle bekle.
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Bir saniye.
Bir dakika bir dakika durdurma kanka.
Durdurmayacağım.
Oha oha. Oha.
Kum buldum.
Oha kum buldum. <laughs> Belki burada pot var. Nereden biliyor? Hı?
Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı kesinlikle unutmayın.
Kay kanka. Kanka şuraya girsene bir.
Ne, sen çok biliyorsun. Sen gir.
Hadi bir gir kanka, şuraya gir diye. Kaz daha oraya gel daha. Hadi bir daha.
Yalan. Orası düşüyor.
Ay kanka bak Allah çarpsın. Şey bir şey videonun sonunda bir şey yapmak isterim. De git oraya. Bak dur adam gibi dur bak Bayram. Bayram dur da. Bek, bekle Bayram. Atla atla. Bir şey deneyeceğim. Olacak mı diye bir şey deneyeceğim. Hadi daha kanka. Ya kanka bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar. Lan heh, sağ.
Aman kodum yemedi.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Vurma.
Unutun. Unutun.
Unutmayın.
Unutmayın. Aa!